Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı bünyesindeki üç bin üç yüz kırk astsubay alımından bahsetmiş olacağız. Daha önceki serüvende Milli Savunma Bakanlığı'nın subay astsubay alımından bahsettik ama dediğim gibi o Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı. Bu ise İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir atamadır. Genelde hani şehir merkezlerinde de görev alabiliyorsunuz, beldelerde de görev alabiliyorsunuz. Hani daha çok böyle uç kesimlere gitmiyorsunuz. Sınır bölgelere gitmiyorsunuz arkadaşlar. Kadın erkek başvurusunu yapabilecektir. Herhangi bir lisans, herhangi bir ön lisans seçeneği mevcuttur ve K P S S'den en az altmış puan almış olmanız yeterli olacaktır. Kadınlar için özellikle çok tavsiye ettiğim bir meslek olduğunu da belirtmek istiyorum. Hem maaş konusu bakımından hem çalışma koşulları, evet her mesleğin bir zorluğu vardır ama kadınlar için özellikle hani şu meslekte yer edinmeniz bence sizleri mutlu edecektir diye düşünmekteyim. Maaş konusu bakımından da çalışma şartları bakımından da polisliğe göre veya subaylık, M S B'deki subaylık, astsubaylığa göre biraz daha iyi olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii yapmış olduğunuz iş ve işlemler genelde hani yazı işleri de olabiliyor. Personel kısmına da bakabiliyorsunuz veya yardım kuruluşlarında, yardım zamanlarında evlere gidip veya trafikte veya herhangi bir e, asayiş biriminde görev alabiliyorsunuz. Birçok seçeneği var aslında. Hani kadınlar için özellikle tavsiye ediyorum. Erkekler için de hani Milli Savunma Bakanlığı alımına göre veya polisliğe göre aslında daha çok tavsiye ettiğim alımlardan biridir arkadaşlar. Peki hangi aşamadan geçiyoruz? otuz Aralık'ta başvurunuzu yaptınız. on beş Ocak'ta başvurular bitmiş oluyor arkadaşlar. Başvuru bitiminden sonra çağrı yapılacak. Kimler kazanıp kimler kazanmadığı ile ilgili bilgi paylaşılacaktır. Evrak tesliminizi yapıyorsunuz. Evrak teslimi sırasında boy kilo ölçümü yapılıyor. Kadınlarda bir altmış iki, erkeklerde ise bir altmış yedi metre boyunda olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Sizler boy kilo ölçümü yaptıktan sonraki aşamada spor mülakatına girmiş oluyorsunuz. Spor ön muayene, daha doğrusu sağlık, e, muayenesinden ilk etaptan geçten sonraki süreçte işte bu boy kilo ölçümü oluyor. Herhangi bir çizik mizik var mı vesaire. E, şöyle bir sizleri kolaçan ediyorlar. Ön, e, sağlık taramasından geçiyorsunuz. Sonra spor mülakatına geçiyorsunuz ve en önemlisi sözlü mülakata hak kazanmış oluyorsunuz. Spor mülakat polislik kadar zor değil aslında. Yani birçok kişi oradan rahatla geçecektir diye düşünmekteyim. En önemli aşama da sözlü mülakat aşamasıdır. Sözlü mülakattan sonraki süreçte eğitime tabi oluyorsunuz. Eğitim aşamasından sonra artık kurayla mı veya farklı bir şehir seçimiyle mi e, doğu batı görevlerini e, icra ediyorsunuz, yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani doğuya da gidiyorsunuz, batıya da gidiyorsunuz. Hani batıya atandıysanız doğuya da gitmek zorunda olduğunuzu unutmayınız. Ama dediğim gibi Jandarma Komutanlığı bünyesindeki alımlarda ya beldelerde ya şehir merkezlerinde ya asayişlerde vesaire biraz daha aslında Polis gibi takılabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani uç bölgelere, sınır bölgelere gitmiyorsunuz. Daha çok Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde sınır bölgelere gidiliyor. O yüzden yüzde yüz ben hem kadın adaylara hem erkek adaylara, özellikle kadın adaylara bu alımı tavsiye ediyorum. Özel koşulları taşıdığınız takdirde en az altmış puan istiyor. Boy kilo ölçümünde az önce belirttim zaten. Uygunsanız değerlendirmiş olun. Sözlü mülakat aşaması çok önemli. Sözlü mülakatla ilgili kitabımız mevcuttu. Üçüncü basımı tamamen tükenmiş oldu. İlginiz için çok teşekkür ederim. Hani bitti ama daha sonra ne zaman basımını tekrar yapacağım onu ilerleyen zamanda karar vereceğiz ama şu esnada bu tarz alımları kaçırmamanız için de e-kitap şeklinde sizlere bu sipariş seçeneğini oluşturmuş oldum arkadaşlar. E-kitap sipariş linkini de yine yorum kısmına sabitledim. Bu kitaba muhakkak erişim sağlayın. Siparişinizi oluşturun. Her mülakatta, her türlü atamada yanınızda olsun. En azından bir bilgi kaynağı, bir kitap versiyonunda e, merak ettiklerinize oradan bakabileceğinizi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Her zaman elinizde bulunması gereken bir kaynak olduğunu tekrar yinelemek isterim sevgili dostlarım. Pekala, şimdi başvurunun detaylarına biraz daha girecek olursak e, hangi dalda kaç atama olacak? Jandarma bünyesinde, yani daha çok böyle asker gibi takılabileceğiniz kısımda erkeklerde iki bin sekiz yüz otuz sekiz, kadınlarda ise iki yüz iki atama yapılmış olacaktır. Şehit yakınları için de ayrı kontenjan açılmış durumda arkadaşlar. En büyük sayı da burada zaten üç bin iki yüz yedi kişilik alım mevcuttur arkadaşlar. Şimdi buradaki jandarma konusu daha çok böyle demiş olduğumuz gibi kendi iş ve işlemini yapan, daha çok böyle sahada görev alan kişiler oluyorsunuz arkadaşlar. Diğerlerinde ise istihkam, yani kendi daha çok iş ve işlemlerini yapan elektrik teknikeri, inşaat teknikeri, kadastro, makine, temel istihkam gibi farklı farklı kısımlar. Muhabere kısmı var mesela. Yine bu daha çok kendi iş ve işlemlerini yapıyor. İkmal sınıfına da daha çok yani tavsiye ettiğim bir pozisyondur. Bakın ikmale de veya personele de başvuru. Buradan da sadece birine başvuru yapma hakkınız var bu arada. Buradan sizin için uygun olan herhangi birinde şansı, kendi mesleğiniz varsa kendi mesleğinizi değerlendirin arkadaşlar. Kendi mesleğiniz yoksa, kendi mesleğinize başvuru yapamayacaksanız bile garanti altına almak istiyorsanız da jandarmaya başvuru yapmanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Toplamda üç bin üç yüz kırk alım yapılmış olacaktır. Sağlıkçı düzeyinde ilk ve acil yardım, tıbbi görüntüleme, tıbbi laboratuvar, tıbbi cihaz düzeyinde de alımlar mevcuttur. P doksan üçten veya P üç puan türünden en az altmış puana sahipseniz başvurunuzu yapabileceksiniz. iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört puan türünüzden herhangi biri geçerli olabilir lisans için. Ama ön lisansta kesinlikle iki bin yirmi dört puan türünü istemiş olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii burada yaş şartı da var. Yaş şartına da dikkat etmek gerekir. Burada sizlerin yirmi yedi yaşından gün almamış, bitirmemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ve sonrası doğumlu olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. yirmi yedi yaşını bitirmeyen kişiler başvurusunu yapabilecektir. Lisans üstü eğitime sahipseniz, yani yüksek lisans okuduysanız da otuz iki yaşına kadar başvurunuzu yapabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sağlık yönetmenliği çok geniş. Hocam işte benim gözümde şu problem var, e, belimde şu problem var, ayağımda, bacağımda şu problem var diyorsunuz. Bunu daha çok doktorun kararıyla ancak geçip geçemeyeceğinizi bilebilirsiniz. Bunları biz veya siz bilemezsiniz. E, yönetmenlikte tabii ki bir karar var ama doktorun da tabii ki de kararı en nihayetinde arkadaşlar. Uygun olup olmadığınızı ancak kazandıktan sonra e, sağlık taramasından geçince bilebileceksiniz. Yani burada işte şu göz problemim var, şu bacak problemim var, şu bel problemim var, yapamazsın, geçemezsin demek yanlış olur. Onu doktor karar verecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala, on beş Ocak'a kadar başvurularınızı yine bırakmış olduğum link üzerinden yapabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Boy kilo ölçümüne de puan var. O yüzden dediğim gibi kadınlarda bir altmış iki, erkeklerde bir altmış yedi şartının var olduğunu tekrar yinelemek istiyorum arkadaşlar. Peki hangi bölüme kimler başvurabilir? Bakın, tüm lisans mezunu jandarmaya başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Beslenme ve diyetetik lisans mezunu olan biri ikmale başvurusunu yapabilecektir. Bakın mesela ben bunu yüzde yüz tavsiye ederim. Hem kadınlarda hem erkeklerde böyle bir şart olduğu, böyle bir husus olduğu müddetçe şansını değerlendirmesini kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kadınlarda dört kişilik, erkeklerde ise on yedi kişilik alım var. Bu örneklerden sadece biridir. Hani örnek verelim yine maliye muhasebe mezunu olan biri nereye başvurabilir? Ya jandarmaya başvuracak veya yine ikmalde şansını değerlendirmiş olacak vesaire. Yani kendi bölümünüzden, kendi, e, mesleğinizden bir alım olduğu müddetçe önceliğinizi oraya verin. Gönlünüzde jandarma yoksa. Jandarma varsa jandarma da değerlendirmiş olun arkadaşlar. Jandarma dediğim gibi daha çok böyle saha çalışmalarını yapan, e, gerçekten jandarma gibi takılan kişiler oluyor. Erkeklerde özellikle gerekli zor koşullu görevleri de tabii ki de yerine getirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. E, ama bir M S B'deki subay veya astsubaya göre, bir polisiye göre aslında bir tık daha, e, iyi olabileceğini de belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Kadınlarda her türlü alıma başvuru yapmalarını tavsiye ederim. Her türlü alımda bence kadınlar için iyi bir pozisyon olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ön lisansa gelelim mesela. Ön lisanstan örnek verelim. Elektrik ön lisans mezunusundur.
Ya dediğim gibi jandarmaya başvuracaksın. Jandarmayı seçmiyorsan da bakın mesela elektrik teknikerine başvuru hakkı var. İkmale vesaire başvuru hakkı var mı? İşte buradan bakacaksınız. Kendi bölümünüzden herhangi birine başvuru hakkınız varsa oradan yapmış olacaksınız arkadaşlar. Kendi bölümünüzdeki çarpı işareti olan yerlerde şansınız var demektir. Başvuru hakkınız var demektir. Onlardan birini seçip başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Evet, alımların detayları bu şekildeydi. Diğer kısımları veya parkur düzenini hepsini detaylı bir şekilde inceleyebileceksiniz. Polislik kadar zor bir parkuru da olmadığında tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tüm detayları buradan tekrar okuyabileceksiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Bunların haricinde birçok farklı alım daha var. Onları da yarın peş peşe sizlerin karşısına çıkarmış olacağım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.